Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle elimde görmüş olduğunuz bu çantanın taban kısmından bahsedeceğim. İki videodan oluşuyor çantamız. Birinci videomuz taban kısmı ile ilgili. Taban kısmını oluşturmayı göstereceğim. Ben bunun için ölçü vermek istiyorum size. Çünkü ipinize göre taban kısmının büyüklüğü de değişiklik gösterecektir. Benim ölçümü vermem gerekirse bakın şu şekilde 23 santim çapında tabanımız var. Ben bunu ölçülerini ve nasıl yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Bunun için %100 koton ipler kullandım. Zaten çantamda kullandığım, çantamın üst kısmında kullandığım renklerden kombinleyerek taban kısmını oluşturdum. Ve yuvarlak taban kısmının püf noktalarını tek tek bahsedeceğim elimden geldiğince. Dilerseniz şimdi beraber yapılışına geçelim. Ile başlangıcımızı yapıyoruz. Bir tane zincir çektim, bir tane daha, iki tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Hemen tekrar dönerek boşluğa sık iğne yapıyoruz. Şimdi bir tane yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane sık iğne yapıyoruz. Zincir çekerek başladığımız noktayı saymıyoruz. Toplamda 8 tane sık iğne yaparak sıramızı tamamlıyor ve sihirli halkamızı kapatarak sabitleyeceğiz şimdi. Arkada ipimizi sabitledikten sonra zincir çekerek başladığımız noktaya hemen ilmek yürütmemizi yaparak başlangıcımızı yapıyoruz. İpimi çektim ve ilmeğimin içerisinden geçirerek ilmek yürütmemi yaptım. Bir üst sıraya geçişimizi yaptık. Bir tane zincir çektim. Hemen yanındaki boşluğa çift sık iğne yapıyoruz. 2 tane sık iğnemi yaptım. Hemen yandaki boşluğa atladım. Oraya da 2 tane sık iğne yapıyorum. Buradan itibaren her boşluğa çift sık iğne yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Son boşluğa da 2 tane sık iğnemi yaparak toplamda 18 tane sık iğneye ulaştım ve başlangıç noktamızdaki boşluktan tığımı geçip ipimi çekip ilmeğimin içerisinden geçirerek ilmek yürütmemi yaptım. Bir tane zincir çektim ve üst sıraya geçişimizi yapıyoruz. Hemen dibindeki boşluğa batıyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. Yandaki boşluğa atladım. 1, 2 tane sık iğnemi yaptım. Yandaki boşluğa atlıyorum. Tek sık iğne yapıyorum. Diğer boşluğa atlıyorum. 1, 2, 2 tane yani çift sık iğne yapıyoruz. Bu sırada 3. sıramızda bir tek bir çift olarak sıramızı tamamlayacağız.
Ve son boşluğa geldiğimizde çift sık iğnemizi yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Başlangıç noktamıza tığımı geçirdim, ipimi çektim ve ilmek yürütmemi yaptım. Sıramızı tamamlıyoruz bu şekilde. Bir tane zincirimi çekerek başlangıcımı yapıyorum. Hemen yanındaki boşluğa bir tane tek sık iğne yaptım. Yandaki boşluğa batıyorum. Bir tane daha tek sık iğne yaptım. Diğer boşluğa atlıyoruz. 1, 2. 2 tane sık iğne yaptım. Yandaki boşluğa atladım. Bir tane sık iğne yaptım. Yandaki boşluğa atlıyorum. Bir tane yapıyorum. Diğer boşluğa atlayıp çift sık iğnemi yapıyorum. Yani şu şekilde iki tane tek, bir tane çift sık iğne yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Bu sıra boyunca iki tane tek, bir tane çift sık iğne yapıyoruz. Şimdi iki tane tek sık iğnemi yaptıktan sonra son boşluğuma geldim ve burada çift sık iğnemi yaparak sıramı tamamlıyorum. Hemen başlangıç noktama yine tığımı geçirdim. İpimi içerisinden çektim ve ilmeğimi içerisinden geçirerek ilmek yürütmemi yaptım ve sıramı tamamladım. Bir tane zincir çekerek bir üst sıraya geçişimizi yapıyoruz. Yine hemen dibindeki boşluğa batarak başlangıcımızı yapıyoruz. Bir tane sık iğnemi yaptım yani. 2. Şimdi bu 1, 2, 3, 4. Dördüncü sıramızda herhangi bir arttırma yapmadan her boşluğa tek sık iğne batarak ilerliyoruz. Sıramızı tamamlayacağız. Her boşluğa tek sık iğne batıyorum. Şimdi her boşluğa tek sık iğne batarak 5. sıramızı tamamlıyoruz. Ve başlangıç noktamıza tığımızı geçirerek ilmek yürütmemizi yaparak üst sıraya 6. sıramıza geçişimizi yapıyoruz. Şimdi burada yine renk değişikliğine gideceğiz. Bir tane zincir çekerek başlangıcımızı yapıyoruz. Hemen dibindeki boşluğa batıyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. Hemen yandaki boşluğa battım. Bir tane daha sık iğne yaptım. İki tane yapmış olduk. 3. 3 tane sık iğne yaparak şimdi yandakini atlıyoruz. 1, 2. 3 tane tek, bir tane çift batmış olduk. 1, 2, 3. 3 tane tek sık iğnemi yaptım. Yandaki boşluğa atladım. Bir tane çift sık iğnemi yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. 3 tek bir çift sık iğne batarak ilerliyoruz. 3 tane tek sık iğnemi yaptım. Son boşluğuma geliyorum. Bir tane çift sık iğnemi yaparak sıramı tamamlıyorum. Hemen şuradaki boşluğa batıyorum. İlmek yürütmemi yaparak bir sıraya, yani 7. sıramıza geçiş yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Hemen yanındaki, bakın. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. 1 2 3 4. 4 tane tek sık iğnemi yaptım. 5.'ye ise çift batıyorum. Çift sık iğne yaptım. 1 2 3 4 tane tek sık iğne yaptım. 5. boşluğumuza çift sık iğne yapıyoruz. 4 tek bir tane çift yaparak sıra sonuna kadar ilerleyip geliyorum şimdi. Şimdi son boşluğa çift sık iğnemi yaparak sıramı tamamlıyor ve ilmek yürütmemi yaparak bir sıraya geçişimizi yapıyoruz. Şimdi yine bordo rengimize geçiş yapacağız. Bir tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Hemen dibindeki boşluğa battım. Bir tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane tek sık iğne yaptım. 6.ya çift batıyorum. Çift sık iğnemi yaptım. Hemen ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane tek sık iğne. 6. boşluğumuza çift batıyoruz. Hep bu şekilde 5 tek bir tane çift sık iğne yaparak sıramızı tamamlıyoruz.
Şimdi son boşluğuma geldim. Buraya da çift sık iğnemi yaparak sıramı tamamlıyorum. Hemen başlangıç noktamızı tığımızı geçirdik. İpimizi çekip ilmek yürütmemizi yaparak sıramızı tamamladık. Bakın bu şekilde hafiften marullaşmaya başladı. Bakın tabanımız. O yüzden ne yapıyoruz? Bu sırada kaçıncı sıramız oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. sıramızda herhangi bir arttırma yapmadan sadece her boşluğa bir tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım bu arada. Hemen dibindekine bir tane sık iğne yaptım. Şimdi bu sıramızda 9. sıramızda dediğim gibi herhangi bir arttırma yapmadan her boşluğa tek sık iğne yaparak sıramızı tamamlayıp geliyoruz hemen. Şimdi son boşluğa da sık iğnemi battım. Başlangıç noktama tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. İpimin ilmeğimin içerisinden geçirerek ilmek yürütmemi yapıyorum. Ve burada renk değişikliğine gidiyoruz. Şimdi mavi rengimize geçiş yapıyoruz. Bir tane zincirimi çektim ve başlangıcımı yaptım. Hemen dibindeki boşluğa tığımı geçirdim. Bir tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane tek sık iğne yaptıktan sonra bir tane çift sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane tek sık iğne yapıyoruz. Daha sonrasında bir tane çift sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyerek sıramızı tamamlıyoruz. 6 tek bir çift sık iğne yaparak ilerliyorum şimdi. Şimdi son boşluk kısmına çift sık iğnemi yaparak sıramı tamamladım. Ve şuradan başlangıç noktamıza batıyorum, ipimi çekiyorum ve ilmeğimin içerisine geçirerek ilmek yürütmemi yapıp sıramı tamamlıyorum. Bence bir sıra daha sadece tek sık iğne gitmemiz gerekiyor. Çünkü bakın hala tamamen düzelmiş değil tabanımız. O yüzden bu sırada herhangi bir arttırma yapmadan her boşluğa tek sık iğne yaparak ilerleyip geliyorum hemen.
Şimdi son boşluğuma da sık iğnemi yaparak sıramı tamamlıyorum. Başlangıç noktamıza battık, ilmek yürütmemizi yaptık ve bir üst sıraya geçişimizi yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Renk değişikliğine gidiyoruz yine. Bir tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane tek sık iğnemi yapıyorum. Şimdi 1, 2. Aynı boşluğa çift sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane tek sık iğne yaptıktan sonra 8.yi çift sık iğne yapıyoruz. Hep bu şekilde 7 tek bir çift olarak ilerleyip sıramızı tamamlayıp geliyoruz. Şimdi son boşluğuma çift sık iğneyi batarak sıramı tamamlıyorum. Ve başlangıç noktamıza tığımızı geçiriyoruz. İpimizi çekip ilmek yürütmemizi yaparak bir üst sıraya geçişimizi yapıyoruz. Bir zincir çektim. Hemen dibindeki boşluğa batarak başlangıcımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane tek sık iğne yaptım. 9.'yu çift batıyoruz. Hep bu şekilde ilerliyoruz bu sıramızda da. 8 tek bir çift batarak sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi son boşluğuma çift sık iğnemi battıktan sonra başlangıç noktamıza tığımızı geçiriyoruz. İpimizi çekerek ilmeğimizin içerisinden geçiriyoruz ve bir sıraya geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. sıramıza geçişimizi yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Hemen dibindeki boşluğa batıyorum. Bu sırada herhangi bir arttırma yapmadan her boşluğa sadece bir tane sık iğne yaparak, tek sık iğne yaparak sıramızı tamamlayacağız. Şimdi son sık iğnemi yaparak sıramı tamamladım. Yine birinci başlangıç noktamıza tığımızı geçiriyoruz. İpimizi çekip ilmek yürütmemizi yaparak sıramızı tamamlıyoruz.
Şimdi burada 15. sıramıza bir zincir çekerek geçiş yapıyoruz artık. Hemen yanındaki boşluğa batarak başlangıcımı yapıyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane tek sık iğne yapıyoruz. 10. boşluğumuza ise bir tane çift sık iğne yapıyorum. Yani 10 tek bir tane çift sık iğne yaparak tüm boşluklara batarak sıramızı tamamlıyoruz hemen. Şimdi son boşluğa da çift sık iğnemi batarak sıramı tamamlıyorum. Şuradan başlangıç noktamıza tığımı geçirdim. İpimi çektim. İlmeğimi içerisinden geçirerek ilmek yürütmemi yaptım ve sıramı tamamladım. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen dibindeki boşluğa batarak başlangıcımızı yapıyoruz. Burada herhangi bir arttırma yapmadan her boşluğa tek sık iğne batarak ilerliyoruz. Şimdi son boşluğuma da tek sık iğnemi yaptıktan sonra başlangıç noktamıza tığımızı geçirip ilmek yürütmemizi yaparak artık 17. sıramıza geçiş yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Hemen dibindeki boşluğa batarak başlangıcımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane tek sık iğne yaptıktan sonra 11. boşluğumuza çift sık iğnemizi yapıyoruz. Yani bir boşluğa iki tane sık iğne yaparak devam edeceğim. Hep 10 tek bir çift yaparak sıramızı tamamlayacağız. Bir üst sıraya yine ilmek yürütme yaparak bir üst sıraya geçiyoruz. 18. sıramızda da 11 tane tek bir tane çift sık iğne yaparak sıramızı tamamlayacağız. Şimdi 11 tek bir tane çift yaparak 18. sıramı tamamladım ve 19. sırama geçişimi yaptım. Burada yine renk değişikliğine gidiyoruz. Hemen bir tane zincir çekerek 19. sıramızın başlangıcını yapıyoruz. Yanındaki boşluğa batıyorum. Ve bu sıramızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 tane tek sık iğne yapıyoruz. 13.'ye çift sık iğne yapıyoruz. Bakın zaten alttaki arttırmamızın hemen üstüne de yine çift denk geliyor ve çift sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde 12 tek bir tane çift sık iğne yaparak sıramızı tamamlayıp geliyoruz hemen. Şimdi son sık iğnemi yaparak sıramı tamamlıyorum. Başlangıç noktamda tığımı geçirdim ve ilmek yürütmemi yaptım. 20. sıramıza geçiş yapıyoruz bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen dibindeki boşluğa battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane tek sık iğne yaptıktan sonra 14. boşluğumuza çift sık iğnemizi yaparak ilerliyoruz. Yani 20. sıramızda 13 tek bir çift sık iğne yapacağız. Daha sonra ilmek yürütme yapacağız. Bu noktada bir üst sıraya geçişimizi yapacağız. 21. sıramızda ise 14 tek bir çift yapacağız. 22. sıramıza geleceğiz. 22. sıramızda da 15 tek bir çift yaparak sıramızı tamamlayıp hemen geliyorum şimdi. Şimdi 15 tek bir tane çift yaparak 22. sıramı tamamladım ve 23. sıramıza geçiş yapıyoruz. Burada renk değişikliğine gideceğiz yine. Bir tane zincir çekerek başlangıcımı yapıyorum. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Burada herhangi bir arttırma yapmıyoruz. 23. sıramızda her boşluğa tek sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. Sıramızı tamamlayıp ilmek yürütme yaparak bir üst sıraya geçeceğiz. Ve 24. sıramızda da her boşluğa yine tek sık iğne yaparak sıramızı tamamlayacağız ve çantamızın tabanını 24. sıramızla beraber tamamlamış olacağız. Şimdi hemen o şekilde her boşluğa tek sık iğne yaparak 23. ve 24. sıramı tamamlayıp geliyorum hemen. Son sık iğnemi yaparak sıramı tamamladım. Başlangıç noktama tığımı geçiriyorum, ipimi çekiyorum ve ilmek yürütmemi yaparak 1, 2 tane zincir çekip artık ipimizi burada kesiyoruz ve çantamızın tabanını bu şekilde tamamlıyoruz. Bakın gayet güzel oldu ve büyük bir yuvarlak çanta tabanı oldu. İnce olduğu için ben 24 sırayı da tamamladım. 24 sıra boyunca yaptım tabanımı. Ama ipiniz daha kalın olursa daha kısa da tutabilirsiniz. Bu aslında üzerine ve genişliğini nasıl istediğinize bağlı. Dediğim gibi daha da büyütebilirsiniz ya da daha da kısa tutabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. Benim için şu an bu tam istediğim boyutta oldu. Çünkü üzerine motiflerimi yerleştireceğim için motiflerimi ölçerek ilerledim. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Sonraki videomda çantanın üst kısmını, yukarıya doğru ilerleyiş kısmını birleştirmeyi göstereceğim. Bu videomda sadece taban kısmını göstermek istedim. Çünkü oldukça uzun olacaktı. Bu şekilde iki video oluşturmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.